Yani şimdi bir iktidar nasıl sana söyleyeyim, yani bir krallık şeyiyle, yani artık başbakan, cumhurbaşkanlık bitti artık. Krallık şeyiyle gidiyor. İstediği zaman kayyumunu atıyor, belediyeyi kapatıyor, kendi şeyini alıyor. Yani adam diyor ben benim, benim dediğimden başka bir şey olamaz, olmaz da diye. Misal bir süreç atıyor ortaya mesela diyelim. Abi mesela Kürt sorunu dedi mesela. Süreci atıyor ortaya. Mesela dağdakiler insin dedi mesela. Dağdakiler geldi misal. Ondan sonra gelenleri de hapishaneye attılar. Misal görüşen milletvekilleri mesela Selahattin Demirtaş da başta olmak üzere mesela hepsini cezaevine mesela. Yani bu süreç nasıl yani böyle bu kandırmakla böyle cezalandırmakla hani Kürtler bitmez ki abi. O tarafta şimdi adam kendini kanıtlamış. Adam kendine orada yerini yapmış. Adam orada zaten bayrağını da dikmiş. İşte bütün resmi işlem konusunda da her şeylerini yapmış. E şimdi yani adamın orada senin orada ne işin var mesela abi? Bir Kürt dilimiz var. Bir, yani biz Kürdüz ha hani aslımız Kürdür. Bunu kimse inkar edemez. Ben hani inkar eden zaten bizden de gel. Yine düşmeyecek abi. Bak yine bedel verecekler, yine kazanacaklar. Ben buna adım gibi de eminim abi. Yani bak ben takip de etmemişim. Hani haberler falan hiçbir şeye yani izlemiyorum bu aralar. Hani hiç haberim bile yok ama eğer Kobani konusu gibiyse ben eminim ki o Rojava'da düşmeyecek. Düşmeyecek de yani hedefleri neyse de o hedefe de gelecekler abi. Ben adım gibi eminim.
Yani diyorsun ki
Ben inanıyorum hani Kürtler o konuda oralarda çok başarılıdırlar abi. Allah'ın izniyle kazanacaklar abi. Ben onu biliyorum abim benim.